TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Uzaya ve bilime meraklı gençler merhaba. Bilim Genç Sesli yayınının bu bölümünde Güneş sistemindeki 8 gezegenin temel ve ilginç özelliklerinden, o gezegenlerde yapılan keşiflerden ve gelecekte yapılması planlanan projelerden bahsedeceğim. Bu bölüme başlamadan önce gezegen kelimesinin tanımını yapmakta fayda var. Uluslararası Astronomi Birliği'nin 2006 yılında gerçekleştirilen toplantısında bir gezegen tanımı yapıldı. Bu tanıma göre bir nesnenin gezegen olabilmesi için şu üç koşula sahip olması gerekiyor. Yıldız etrafında bir yörüngeye sahip olmalı, yeteri kadar büyük bir kütleye ve dolayısıyla kütle çekim kuvvetine sahip olmalı ki küresel bir şekle sahip olsun, yıldız etrafındaki yörüngesini temizleyebilecek kadar büyük bir kütleye sahip olmalı. Üçüncü koşuldaki yörüngeyi temizlemek tabiri şu anlama gelir. Gezegen o yörünge üzerinde açık ara en büyük kütleli nesne olmalıdır. Yani yörüngede irili ufaklı başka nesneler olabilir. Ancak o nesnelerin toplam kütlesi gezegenin kütlesinin yanında ihmal edilebilir düzeyde olmalıdır. Az önce sıraladığım 3 koşulun sadece ilk ikisini sağlayan nesnelere cüce gezegen denir. 1930 yılında keşfedilen ve uzun bir süre gezegen olarak sınıflandırılan Plüton, 2006 yılında kabul edilen gezegen tanımının 3. koşulunu sağlayamadığı için o tarihten itibaren gezegen sınıfından çıkarıldı. O artık bir cüce gezegen. Gezegen tanımını yaptığımıza göre Güneş sistemindeki gezegenleri tanımaya başlayabiliriz. İlk durağımız Merkür. Merkür, Güneş sisteminin hem kütle hem de çap olarak en küçük gezegenidir. Merkür doğal uydumuz Ay'dan sadece biraz daha büyüktür ve bilinen bir doğal uydusu yoktur. Merkür'ün kutup bölgelerindeki bazı kraterlerde su buzu olduğu düşünülmektedir. Bunun nedeni Merkür'ün eksen eğikliğinin neredeyse 0 derece olmasıdır. Bu nedenle Merkür'ün kutup bölgelerindeki kraterlerin bazı kısımları asla güneş ışığı almaz. Avrupa Uzay Ajansı ve Japonya Uzay Ajansı'nın ortak projesi olan Bepi Colombo isimli uzay aracı 2025 yılında Merkür etrafında bir yörüngeye oturmuş olacak ve gezegeni hiç olmadığı kadar detaylı inceleyecek. Merkür Güneş'e en yakın gezegen olduğu için onun en sıcak gezegen olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu doğru değil. Bu rekor Venüs'e aittir.
Venüs Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Gezegenin yüzeyi sürekli bulutlarla kaplı olduğu için bir Venüslü olsaydınız yıldızları asla göremezdiniz. İşte bu kalın bulut tabakası nedeniyle Venüs dev bir sera etkisine sahiptir. Bu nedenle atmosfer sıcaklığı kurşunu eritecek kadar yüksektir. Yaklaşık olarak 450 santigrat derece. 1980'li yıllarda Venüs'ün yüzeyine inmeyi başaran Ruslara ait Venera uzay araçları bazı ölçümler yapabilmişti. Öyle görünüyor ki Venüs'ün yüzeyindeki atmosfer basıncı dünyada okyanus tabanındaki basınca eşittir. Yani şu an bulunduğunuz ortamda hissettiğiniz atmosfer basıncının kabaca 90 katı bir basınçtan bahsediyorum. Ölümcül koşullarına rağmen Venüs sürprizlerle dolu bir gezegendir. Birkaç yıl önce Venüs'ün atmosferinde canlılık kaynaklı olabilecek fosfin gazı keşfedildi. Önümüzdeki yıllarda ise hem NASA hem de Roskosmos yani Rusya Uzay Ajansı Venüs'e yeni uzay araçları gönderecek. Sıradaki gezegen evimiz Dünya. Yüzeyinde suyun sıvı halde olduğunu bildiğimiz tek ve eşsiz gezegen. Dünya Güneş'e 150 milyon kilometre mesafede bulunur. Dünya, Güneş etrafındaki bir turunu tamamlarken Güneş'e en uzak ve en yakın konumlar arasında 5 milyon kilometre fark olabilir. Dünya Güneş'e 1 santimetre daha yakın veya daha uzak olsaydı burada yaşam olmazdı şeklindeki şehir efsanesini duymuşsunuzdur. Böylece bu şehir efsanesinin doğru olmadığını öğrenmiş olduk. Nitekim Dünya 1 santimetre veya 1 kilometre değil, bir yıl içinde Güneş'e 5 milyon kilometre yaklaşıp uzaklaşmaktadır. Ve bunun mevsimlere bir etkisi yoktur. Mevsimler Dünyanın 23,5 derecelik eksen eğikliği nedeniyle oluşur. Yani Dünya Güneş etrafında dönerken biraz yatık durduğu için mevsimsel değişimler gerçekleşir. Güneşin ışınım ve fışkırmalar yoluyla kütle kaybetmesi nedeniyle Dünya Güneş'ten sürekli olarak uzaklaşır. Merak etmeyin, bu hızlı bir uzaklaşma değildir. Dünya Güneş'ten 60 bin yılda kabaca 1 kilometre uzaklaşır. Yani gerilim yapmanıza gerek yok. Sıradaki gezegen Mars. Mars'ın kızıl görünmesinin nedeni yüzeyinin paslı olmasıdır. Bildiğiniz gibi pas, demir ile oksijenden yani demir oksitten oluşur. Mars atmosferi dünya atmosferinin %1'i kadar inceciktir ve neredeyse tamamen karbondioksitle doludur. Ortalama sıcaklığın -65 derece olabildiği Mars'ın atmosferinde bulutlar vardır. Ancak onlar bizim bulutlardan biraz farklıdır. Mars karbondioksit karının yağdığı bilinen tek gezegendir.
Tüm bu kötü özelliklerine rağmen Mars'ın bazı özellikleri Dünya'ya benzemektedir. Mesela Mars'ın gün süresi Dünya'daki bir günden sadece 40 dakika daha uzundur. Diğer yandan Mars'ın eksen eğikliği Dünya'nın eksen eğikliğine çok benzemektedir. Şu an Mars'ta bulunan Perseverance isimli yüzey aracının üzerindeki MOXIE isimli cihaz, Mars atmosferinde bolca bulunan karbondioksitten 50 gram oksijen üretmeyi başardı. Ingenuity isimli minik helikopter ise kızıl gezegenin atmosferinde yaklaşık 4 kilometrelik bir uçuş gerçekleştirdi. Tüm gezegeni saran küresel bir manyetik alanın olmaması ve kütlesinin küçük oluşu nedeniyle Mars'ın atmosferini sürekli olarak uzaya kaybettiği keşfedildi. Mars'ın yüzeyinin altında sıvı su olduğunu iddia eden ciddi çalışmalar yapıldı. Ancak son yapılan çalışmalar aksini iddia ediyor. Sonuç olarak Mars'ta sıvı halde su var mı henüz emin değiliz. Ancak buz halinde olduğunu biliyoruz. Buraya kadar anlattığım ve Güneş'e en yakın 4 gezegen birer karasal gezegendir. Yani yeterli güvenlik önleminiz varsa o gezegenlerin yüzeyinde parkta yürüyormuş gibi yürüyebilirsiniz. Ancak birazdan anlatacağım 4 gezegen birer gaz devidir. Yani üzerine inebileceğiniz karasal bir yüzeyleri yoktur. Bir gaz devi olan Jüpiter aynı zamanda Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Bu kaydın yapıldığı tarihte toplamda 79 adet doğal uydusu belirlenmişti. Jüpiter'in ekvator bölgesine yakın bir yerde Büyük Kırmızı Leke ismi verilen bir yapı bulunur. Bu yapı dünyadan birkaç kat daha büyük dev bir kasırgadır. Öyle görünüyor ki son birkaç yüzyıldır büyük kırmızı lekenin boyutu küçülmektedir. Jüpiter farklı enlemlerde farklı hızlarla dolanan farklı renklerde bant yapılarına sahiptir. Bu haliyle bir ebru sanatçısının eserine benzer. 1600'lü yıllarda Galileo Jüpiter'e teleskobuyla bakmış ve ona en yakın ve en büyük 4 uydusunu gözlemiştir. Galileo'nun onuruna Galileo uyduları adı verilen bu uydular Europa, Io, Callisto ve Ganymede adını alır. Jüpiter'den yaklaşık 2 kat ötede bulunan Satürn, Güneş sisteminde en görkemli halkalara sahip gezegendir. Halka yapısı buz ve kaya parçalarından oluşur. Halkanın genişliği neredeyse 250 bin kilometre olduğu için dünyadan küçük çaplı bir teleskopla bile bakılınca gözlenebilir. Satürn sahip olduğu 82 doğal uydu ile en çok sayıda uyduya sahip gezegendir. Satürn hiçbir doğal uyduda gözlenmeyen derecede yoğun bir atmosferi olan ilginç bir uyduya sahiptir. Titan isimli bu uyduya yakın bir zamanda Yusufçuk isimli hem suda hem de havada gidebilen bir uzay aracı gönderilecek.
Buraya kadar anlattığım gezegenler insanlık tarihi boyunca çıplak gözle gözlenebiliyordu. Uranüs ve Neptün ise sırasıyla 1781 ve 1846 yıllarında keşfedildi. Bu iki gezegen de birer gaz devidir. Ancak aynı zamanda buz devleri olarak da bilinirler. Atmosferlerinin derinlerinde bir yerlerde metan karlarının yağdığı düşünülmektedir. Diğer yandan sadece Satürn'ün halkaları yoktur. Jüpiter, Uranüs ve Neptün'ün de halkaları vardır. Ancak onları görebilmek için çok büyük teleskoplara veya oraya gidecek uzay araçlarına ihtiyacınız var. Uranüs'ün bilinen 13 halkası vardır. Neptün ise 6 halkaya sahiptir. Uranüs ve Neptün'ün bir yılı sırasıyla 84 ve 164 dünya yılına eşittir. Yani o sürelerde Güneş etrafındaki bir turunu ancak tamamlarlar. Bugüne kadar Uranüs ve Neptün'e sadece bir uzay aracı yakın geçiş yapabilmiştir. Voyager 2. İkiz araçlar olan Voyager 1 ve 2 1977 yılında Güneş sisteminin derinliklerine gönderilmişti. Bu kaydın yapıldığı sıralarda Voyager 1 23 milyar kilometre ve Voyager 2 ise 19 milyar kilometre uzaklıkta yollarına devam etmektedir. Bu iki uzay aracının birkaç yıl daha sinyal göndermesi bekleniyor. Bu arada güzel haber ise şu. Yeni bir derin uzay görevi tasarlanıyor. 2030'larda fırlatılması amaçlanan uzay aracının bugüne kadar gidilmemiş bir uzaklığa ulaşması bekleniyor. 4,5 milyar kilometre ötedeki Neptün'den daha öteye gittiğimizde cüce gezegen Plüton ve Kuiper kuşağı denilen bir asteroid ve meteor kuşağı yer alır. Çok daha uzağa gittiğimizde ise Güneş sistemini bir küre gibi saran Oort bulutu denilen bölgeye ulaşırız. Güneş sistemine en yakın yıldız sistemi ise 4 ışık yılı yani yaklaşık 40 trilyon kilometre uzaklıkta bulunan Alpha Centauri isimli üçlü yıldız sistemidir. Bir sesli yayının daha sonuna geldik. Bu bölümde Güneş sistemindeki 8 gezegeni temel ve ilginç özellikleriyle tanımış, hali hazırda devam eden ve gelecekte yapılması planlanan bazı projelerden bahsetmiş olduk. Bir sonraki Bilim Genç sesli yayınımızda evrenin bir başka gerçeği hakkında sohbet etmek üzere. Hoşça kalın.